Neredesin Pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden Birçok dostum şu ticarette Haftada bir karakollarda ifade O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle Dolanıyor inan hala memlekette Gördüm volta gezen bir ton cinayetten Bahsetme bir zaman sadakatten Değil sanat yazdıkların yasa dışı eh, Mahallende yoktu hayat parıltısı Nasıl aldım ve rahat diye soranlar eh, Mahkemede ifademin meraklısı Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin varoşları siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Krala silahtan tehlikeli bugün aynen Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen Hepsi pariş asımları mahalleme vay be Çıtır çıtır yediler o insanları aynen, aynen. aynen. E, biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen Ben kırık kafa gece kondum e, Kirli konta kanlı rolex sahip oldum <laughs> Düşer tetik bir gün sanat tarih olur <laughs> Para değil parasızlık bozar oğlum <laughs> Bahsi geçer haberlerde fail meçhum e, Yerler seni bir sokakta sanki kaju <laughs> Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dediklerini hep oldu kuzu <laughs> Değil sanat yaşantımda yasa dışı bu Hayat parıltısı Tatlı geldi sana para hışırtısı Hı Bir gün biter adaletin kış uykusu Hayat sizin şehir sizin para sizin aynen Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen Abi de siz kral da siz paşa da siz aynen Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen Biz kötüyüz aynen biscuit to use